Bu kalbi maraz bir kimsenin içine girerse ve oturur yerleşirse o kimse Allah muhafaza eylesin yavaş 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 münafıklıktan kafirliğe doğru gider. Yavaş yavaş. Evet, şimdi Tevbe suresi ayet 125. Kalplerinde hastalık bulunanlara gelince Allah katından indirilen ayetler onların imansızlıklarına imansızlık katar ve sonunda kafir olarak ölüp giderler. O zaman bakın, o kalbi maraz, münafıklık insanın içinde durduğu yerde durmaz. O bıraktığın yerde durmaz o. O seni yavaş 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 kafirliğe kadar götürür. Sakın bu böyle küçücük bir meseleymiş gibi gördüğün şey ömrünün sonunda küfrüne sebep olur. Kafir olarak ölür gidersin. Kafir olarak ölürsün. Kalbindeki o marazı sen küçük görme. Bakın, kalbinizdeki o marazı küçük görmeyin. Bu genelde hani ameli meselelerden fazla itikadi meselelerle alakalıdır. Ameli meseleleri halletmek kolaydır. Ama ameli gevşeklikten itikadi gevşekliğe doğru gider o kimse. Bakın bunu unutmayın. Yol, münafıklık yolu ameli gevşeklikten itikadi gevşekliğe doğru götürür insanı. Yani o kimse sadece namaz kılmıyor. Ya namaz kılmayanlar da Müslüman, mümin zaten. Hanefi'ye göre. Kendince kapı aralıyor. Kardeş, Hanefiler evet o kimsenin küfrüne fetva vermemişler. Ama hadis-i şerifler var. Namazı kasten terk edenler küfür ehlidir diye. Bak sen yavaş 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 ameli münafıklıktan itikadi münafıklığa doğru gidersin. O orada namazda kalmaz. O oruçta kalmaz. Oradan yavaş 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 sen itikadi münafıklığa gidersin. Oradan da kafirliğe doğru yol açarsın. Maazallah, Allah muhafaza eylesin. Tövbe edip geri dönmezsen kalbi mühürlenenlerden olursun. Çünkü öyle bir hale gelirsin, öyle bir hale gelirsin, sen kendini dahi tanımaktan uzak olursun. Kendini tanımlayamazsın. Yaşadığın veya durduğun itikadi meseleyi doğruymuş gibi kabul edip orada kalırsın. Seni Cenab-ı Hak orada bırakır.
Sen orada kaldığını görürsün. Ama yine de gözün kör olduğundan orada kaldığını da görmekten uzak olursun. Kulağın sağır olduğundan sen hakikati de duymazsın. Birisi sana tebliğ etse kalbine gelmez o. Çünkü kalbin mühürlü. Kalbin mühürlenir gider. Kendi kendine böyle ben böyle olmam diye de düşünme. Bu yol herkese açık. Bu yol herkese açık. Peygamberine bile diyor ki seni onlardan ediveririm. Kalbini onlara doğru çevirme. Gönlünü onlara doğru çevirme. Gönlünü o Kur'an-ı Kerim'le alay eden, zikrullah'la alay eden, Müslümanlarla alay eden, müminlerle alay eden, onlara iftira eden, onlara laf söyleyen, onları normalde kendince kendini onlardan üstün gören, kendini dinden üstün gören, Kur'an'dan, sünnetten, Allah'tan, kitaptan üstün gören kimseye doğru gönlün meyletmesin. Orada kalıverirsin. O maraz, o hastalık senin kalbini komple ihata eder ve mühürlendiğini görürsün kalbinin. Artık sana kim ne söylese kar etmez. Dikkat edin buraya. Artık ona kim ne söylerse söylesin kar etmez. Kalbi mühürlendi mi bir kimsenin orada kalır o. Onun kalbinin mühürlenmesi de yaptıklarından, ettiklerinden, söylediklerinden dolayı. O çünkü ayet-i kerimeyle alay eder, hadis-i şeriflerle alay eder, Allah'ı zikredenlerle alay eder, Allah'ın zikriyle alay eder, velilerle alay eder, dervişlerle alay eder, salih insanlarla alay eder. Etrafına herkese ahkam kesmeye çalışır. Dinin dışıyla dinin dışındaki bir sürü sözler söyler. Sen de onları destekler, tasdikler, onun yanında kalırsan senin de kalbin marazın içerisinde kalır, kalbin mühürlenir. Gidersin. Ondan sonra dersin yani boşunaymış ya, gitmişiz orada zikrullah yapmışız. Neymiş ki ya? Zaten o da mürşid-i kamil değilmiş zaten. Ya o yol doğru değilmiş zaten ya. Bu noktaya gelirsin. Evet, bunları duydum. Bunları yaşadım. Bunları dinledim.
O kalbi maraz kadar insan üzerindeki tehlike başka bir şey yoktur. Bu marazdan kurtulmanın, bu maraza bulaşmamanın yegane tek yolu vardır. Allah'ı zikir. Allah'ı zikir. O yüzden derim ki günlük virtlerinizi çekin, tazeleyin, kalbinizi yenileyin. İhmal etmeyin. Günlük virdini çek, devamlı Allah'ı zikretmeye çalış. Namazını kaçırma, namazına dikkat et. Ramazan orucuna dikkat et, hatta nafile oruç tutmaya gayret et. Yediğine içtiğine dikkat et. Kazandığına dikkat et. Dünya gelip geçici. O haram senin kursağında değil, kalbine takılı kalacak. O haramla beslenen vücut asla ihya olmayacak. Haramla beslenen vücut asla iman üzerine yürümeyecek. O haramla besleniyor çünkü. Harama meyleden kimse, harama meyleden kimse asla ihya olmayacak. Allah muhafaza eylesin. O yüzden maraz sahibi olan kalpler Allah'ı az zikrederler. Bir kimse bizim için nedir mesela? Bir kimse bu ayet-i kerimeden kurtulmanın yolu nedir? Bu ayet-i kerimeden kurtulmanın yolu 5 vakit namazını takip etmek. Namazın arkasındaki Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber zikirlerini yapmak ve ondan sonra da namazın arkasından tevhid çekmek. Az zikrullah'tan kurtulmak istiyorsanız, az zikrullah'tan kurtulmak istiyorsanız, ayet-i kerimeyle sabit, siz namazlarınızı kıldıktan hemen sonra ayaktayken, otururken yanlarınızın üzerinde Allah'ı zikredin. Bakın bu ayet-i kerime, en son söylediğim ayet-i kerime bu münafıklık alametinden kurtaracak olan ayet-i kerime. İlacı bu. İlacı bu. 5 vakit namazını kılacaksın. Namazdan sonra Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. Deniz köpükleri kadar olsa günah affolur diyor hadis-i şerifte. Bunları kim yaparsa, yüzüncüsünde La ilahe illallahu vahdehu la şerike lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir der ise deniz köpükleri kadar olsa günahı affolur. Sakın namazını kıl. Namazını kılarsan iki namaz arasındaki küçük günahları Allah affeder.
Bakın bunları kaçırmayın. Hani bir sahabe, bunu böyle anlatmak istemem şimdi de, madem ki gönlüne geldi. Bir sahabe Medine-i Münevvere'de hurma satıyor. Hurma satarken bir kadın geliyor. Kadın gelince sahabenin gönlü kayıyor kadına. Diyor ki evde daha güzeli var. Evde daha güzeli var deyince kadını eve götürüyor. Kadın diyor Allah'tan korkmaz mısın? Sen diyor Allah'tan korkmaz mısın? Deyince bırakıyor. Koşa koşa Hazreti Ebubekir Efendimiz'e gidiyor. Diyor ki ya Ebubekir günah işledim, böyle böyle yaptım. Diyor ki kimseye söyleme. Allah'a tövbe et diyor. Hazreti Ömer Efendimiz'e koşuyor. Diyor ki böyle böyle bir şey yaptım. Hazreti Ömer Efendimiz de aynı sözü söylüyor. Diyor ki kimseye söyleme. Allah'a tövbe et. Allah tövbe edenlerin tövbelerini kabul eder gibisinden. Yine kalbi mutmain olmuyor. Koşa koşa mescide gidiyor. Mescitte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri beraber ikindiyi kılıyorlar. İkindi namazını kılıyorlar. Malum namaz kılındıktan sonra sahabe sesli bir şekilde Allah'ı zikrediyor ya. Dikkat edin buraya bakın. Namaz kılınıyor, tesbihatlar oluyor, zikrullah oluyor, kalkıyorlar. Diyor ki ya Resulallah derdim var. Diyor söyle. Diyor ki ben böyle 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 yaptım. Pişman oldum, döndüm geri. Bıraktım hani daha ileriye gitmedim. Ondan sonra Allah Resulü de aynı şeyi söylüyor. Diyor ki sen bizimle beraber ikindi namazını kıldın mı? Kıldın. Bizimle beraberdin değil mi? Evet. Diyor git. Allah senin diyor günahını affetti. Bakın namazı terk etmek yok. Yani bunu neden söyledim? Kendi kendine ben hata yaptım, yanlış yaptım, eksik yaptım. Namaza karşı soğukluk şeytanidir. Kalbi marazdır. Hemen namazını kıl. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri ne diyor? Günah işlediğiniz yerde hemen Allah'ı zikredin. Hemen Allah'ı zikret. Bunu normalde ilk önce söylemekten neden inticap ettim? Buradan kendinize kapı aralamayın diye dilim güdük çıktı ilk önce. Ama kalbe gelen dile gelecek.